Bu öğreneceğin şey çok ağır bir yük İdil. Ben yıllardır eziliyorum altında. Günahımı ölümüne saklıyorum. Hem de haykırmak isterken. Şu dünyada bir ben biliyorum, bir de yeter. Sen akıllı kadınsın. Dolandın durdun etrafında. Tabii insan yakıştıramıyor. Ama diyorsun ya, Ferhat neden senin kıymetlin diye.
Hı hı.
Ferhat benim oğlum.
Nasıl yani? Siz Yeter'le kardeş değil misiniz?
Ben bir yalan üstüne kurdum. Hepimizin hayatını.